İyi akşamlar sevgili seyirciler. Pembe Futbol'a karşınızdayız. Sayın Müslüm Ozan Kütahyalı ve Ali Durmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk Agacuk.
Evet, biliyorsunuz ki M!T-Spor Ligi'nde çok değişik şeyler oluyor. Geride kalan 3 hafta maçlarını, 3. hafta maçlarını özellikle konuşacağız. Geride kalan 3 haftada çok şeyler oldu. Büyük şeyler oldu. Önceki programlarımızda hocaların birbirlerine giydirmeleri, birbirlerine küfürleri ve hakaretleri çok büyük derecede yankı uyandırdı. Sizin görüşlerinizi alayım. Ne düşünüyorsunuz bu konularda? Sayın Müslüm Ozan Kütahyalı ile başlayayım.
Vallahi Agacuk yani piyasa karışık. Herkes birbirine giydiriyor. Galatasaray'a yükleniyor herkes. Ya kardeşim niye bu başarıyı kıskanıyorsunuz ya? Neden bu başarıyı kıskanıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Adam basmış parayı almış.
Dur orada, dur orada, dur.
Yani
Hocam dur orada. Burada bir Fenerbahçe hocasının iddiası var. Galatasaray Kulübü'nün teknik direktörü sevgilisini Mbappe'ye yolluyor. Öyle sözleşme imzalıyor hocam. Bunu ne diyorsun?
Ho. Ali Durmaz hocam bu
ya kardeşim kanıt var mı? Kanıt, video, görsel kanıt var mı? Böyle konuşmak kolay.
Hocam Fenerbahçe teknik direktörü dün kanıtı gösterdi hocam.
Kanıt sunacaksın ortaya.
Belgelerini gösterdi.
Kanıt, kanıt bana görüntü, bana görüntü göster, görüntü.
Görmediniz mi?
Bu beraber fotoğraf göster.
Hocam ne yapsın? Gizli kamera mı koysun hocam? Nasıl görüntü?
Koyacak,
hoca
Eve gizli
koyacak
masaya mı
kamera mı koyacak?
kardeşim gerekirse.
koyması gerekiyor yani? Hayır. Ya masaya mı koyması gerekiyor yani bu tür şeyleri? <laughs> Gülmeyin hocam yani. Bunları konuşmak normal. Şimdi
Hocam dışarıdan görüntü var hocam. Dışarıdan görüntü var.
hayır yani şimdi burada Fenerbahçe'yi konuşuruz.
Dışarıdan.
Galatasaray'ı konuşuruz da Beşiktaş kim konuşacak?
Bugün Agacıkçım bugün Beşiktaş berabere kaldı. Ne diyorsun?
Yani bugün
Şampiyon belli kardeşim. Şampiyon belli kardeşim ya. Diğer takımlar niye konuşuyoruz ya?
yani
Konuşmaya gerek yok.
Ya bırak hocam bu ayaklar bırak. Daha ilk transferin ilk gününden ayartıyorsunuz adamları.
Ya hocam Ronaldo diyoruz. Ronaldo hocam, Mbappe diyoruz.
Nasıl getirdin hocam Ronaldo'yu? Nasıl getirdin? Mbappe'yi nasıl getirdin belli.
Ya sonuç olarak geldi kardeşim.
Oldu.
Takımda oynuyor. Formayı giyiyor. Parçalıyı giyiyor. Sıkıntı yok.
Yani izlemek böyle.
Ronaldo nasıl geldi? Ronaldo hakkında bir bilgin mi var Ali Durmaz Hoca?
Varmış hocam, öyle duyduk. Ronaldo'yu da ayartmışlar.
Ronaldo'nun karşısını mı sikmişler diyorsunuz yani? Bunu mu anlayalım?
<laughs> Hayda.
Ha, öyle bir diyorsunuz ki. Onu öyle bir diyorsunuz ki yani.
<laughs> Galatasaray <clears throat> Galatasaray yönetimi bağlansın <clears throat> Agacuk. Bütün olayı aydınlatsın bence.
Hayır, ben özür bekliyorum Ali Durmaz'dan.
Ne özrü ya, söylüyoruz işte gerçekleri kardeşim.
Bütün Beşiktaş camiasından özür dile. Neden dile?
Niye özür dileyim, ben Beşiktaş camiasına bir şey mi dedim?
Sürekli Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe. Beşiktaş nerede? Beşiktaş'ın hakkını kimse...
Agacuk, Agacuk, Agacuk sen tarafsız değil misin Agacuk?
Özür dile hocam. Hayır, özür dile hocam. Ben
Agacuk ne bu Beşiktaş sevdası? Hayırdır?
30 yaşındayım. 30 senedir Beşiktaş'ın peşindeyim. Ben burada hiçbir şekilde tarafsızlık marafsız.
<laughs>
Ben tabii ki de tarafsızım. Ben burada moderatörlük yapıyorum. Ama gidip de Beşiktaş'ı yok sayarsanız ben buna dur derim. Özür dile hoca. Özür dile.
Hoca,
Agacıkçım, Beşiktaş'ı da konuşacağız ama şu an gündem sıcak. Gündem şu an Galatasaray.
Agacuk, Agacuk ya boş ver Beşiktaş'ı falan da Antalyaspor'a ne diyorsun ya? Baksana adam şampiyonluğa mı gidiyor? Ne oluyor?
Ya hocam ne şampiyonluğu.
Hocam sen bana dalga mı geçiyorsun? Bir dakika ya. Ne demek Beşiktaş'ı boş ver ya? Sen bana dalga mı geçiyorsun ya? Sen bana dalga mı geçiyorsun ya?
Ne dalga geçeceğiz hocam. Hocam ne yapıyorsun, kendine gel.
<laughs>
Ben sigara molası yapacağım.
Sakin ol hocam. Hocam nereye?
Hayda. Sunucu gitti hocam, ne yapacağız?
Moderatör gitti ya.
<laughs>
Fakir alın evinizi şımartın.
M!T-Spor Ligi'nin kalbi bu programda atıyor. Teknik direktörlerin çarpıcı açıklamalarıyla birlikte bütün detaylar sadece Serin Futbol'da. Agacuk ile Serin Futbol her hafta sonu 23.00'da MIT TV'de. Sivasspor'un almış olduğu bir mağlubiyet var Alanya'ya karşı.
Evet.
Bu mağlubiyetle ilgili bazı görüşleriniz varmış. Bana yayın öncesinde söylediniz. Onunla ilgili görüntülerim de var. Şimdi ekrana geliyor.
Bu video hakkında, bu video görüntüleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Futbolcular bildiğin topuklu giyiyorlar arkadaşlar. Ha,
Yani
Burada bir şey yok.
mevkileri <laughs> belirliyorum.
bunu neden gündeme soktunuz? Bu sebepten midir?
Sen kalecisin.
Bu ne?
Sus be.
Aa, şöyle.
Ya ne diyeyim Agacuk ben bu görüntüler.
Kapatma.
Aa.
Sen kalecisin.
Sivas'ın teknik direktörünün kim olduğu belli.
Tamam.
Sen sağ bek.
Nam, lakabı Abazan.
Ne bileyim ben sağda bir yer.
Evet.
Yani böyle olan oyunculara nasıl olsun?
Sen sol bek. Başka ne konum var bilmiyorum. Sen söyle.
Ya şunlara bak, rezilliğe bak, şu rezilliğe bak.
Ha, forvet sen o.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Top bana gelirse konum gönderin.
Bu nedir?
Ona göre hareket edeceğim.
Ulan beşler yetmedi ne dolayısıyla.
<laughs> Top bana gelirse telefonuma konum gönderin. Ben bakacağım, ona göre hareket edeceğim.
Bir tane yemişler.
Yani kaleci konum istiyor hoca.
Şunu tebrik ediyorum.
Yani böyle bu takımla nereye kadar gidebilecek yani?
Ne bileyim amına koyayım hocam.
Evet, tekrar gelsin görüntülere.
Getirme benim yayından.
Futbolcular bildiğin topuklu giyiyorlar
Hep birlikte
Tamam.
arkadaşlar.
izleyelim, susalım,
Ha,
Burada bir şey yok.
izleyelim.
mevkileri <laughs> belirliyorum.
Evet, gelsin görüntülere.
Sen kalecisin.
Gelsin.
Bu ne?
Sus be.
Aa, şöyle.
Mikrofon kapatma.
Aa.
Sen kalecisin.
Tamam.
<laughs> Yani şuraya bakar
Hocam daha
Sen sağ
mısın?
adam sağ bek sol bek onu bilmiyor ya.
bek. Ne bileyim ben sağda bir yer.
Ya Rabbil alemin.
Sen sol bek.
Hocam bu kim teknik direktör yaptı bunu acaba ya?
Başka ne konum var bilmiyorum. Sen söyle. Ha, forvet sen o.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Top
Ne
Nereden
bana gelirse konum
bileyim hocam ya.
geldi bu?
gönderin. Ona göre hareket edeceğim.
Bu nasıl teknik direktör olmuş bu adam ya.
<laughs> Top bana gelirse telefonuma konum gönderin. Ben bakacağım, ona göre hareket edeceğim.
Adamın Abaza diye namı duyulmuş. Buradan Sivasspor Başkanı'na sesleniyorum. Ulan hiç mi utanmadım bunu buraya getirirken? Amına kodum.
Yakışmadı. Yiğit olarak yakışmadı hocam.
<laughs>
Doğu takımına yakışmadı hocam.
Peki Ali Durmaz hocam, Kerimcan Durmaz'la bir akrabalığınız varmış. Bu doğru mudur?
Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne akrabalığı ya? Ne diyorsun be? Mal mal konuşma benimle.
<laughs>
Sadece soyad benzerliği kardeşim, böyle bir şey yok.
Amca yeğen olduğunu söyleniyor.
Yok kardeşim öyle bir şey yok yok. Yok öyle bir şey. Konuyu değiştirme. Millet gerçek sanacak şunu. Agacuk değiştir. Öyle bir şey yok.
<laughs> Bilmiyorum hocam, yani bu kadar gerilmenize gerek yok. Hani
Neye gerilmeyeyim? Tipe baksana bunun neyinden gerilmeyeyim? Amına koyayım. Tipe bak şunun. Bunun akraba mı olmaz?
Hoca
ateş olmayan yerden duman çıkmaz hocam.
Agacuk Kerimcan'ı bağlayabilir miyiz yerine? Agacuk.
Hocam yapma ya. Allah Allah.
<laughs>
Bu arada size bir fikir anlatmak istiyorum. Hocam.
Evet hocam.
Vaktiniz var mı?
Evet hocam, buyurun.
Hocam çünkü hocam bir tane şanslı adam varmış. Ama bu adam çok şanslıymış. Uçaktalarmış, uçak düşmek üzere. Birinin de atlaması gerekiyormuş hocam. Yani çok ağırmış uçak. Ağırlığının arttırması lazımmış. Kura çekmişler. 5 kere de çekmişler. 5'inde de bu adam çıkmış. Adam da artık dayanamamış. Uçaktakilere sormuş. Size bir soru soracağım demiş. Bilirseniz ben atlayacağım demiş. Soru da şöyleymiş. Ben karşımda gördüğünüz adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır diye sormuş. Oradakiler de çok kolay soru demişler. 4 demişler. Adam açmış. Kendisinde bir taşak, karşısındaki adamda 3 taş. <laughs>
Bu mu yani?
Evet bu. Hocam güzel değil mi? Anlamadınız mı?
Yani hocam bunu fıkra diye anlatıyorsan da yani git ana sınıfında anlat değil mi hocam ya?
Aa, siz anlamadınız hocam fıkrayı geçin.
<laughs> Müslüm hocam siz de bir şey deseniz hocam. <laughs> Bu nedir ya?
Ne oldu ya?
Hocam fıkrayı anlamadınız.
Ne oldu? Ne oldu Agacuk? Telefona bak. Anlamadım Agacuk. Ne oldu ya?
Hocam nasıl anlamadın?
Hocam siz anlatın da bir şey yapalım.
Ne?
Siz anlatın, öğretin şuna ya.
Karısı donmuş, adam kilot.
<laughs> Hoca yapma böyle şeyler ya. <laughs> Espri dedim vallahi böyle olur ya. Böyle bir şey yok ya. Harbi esprinin kralı ya. Böyle bir şey yok ya. Yani yok tek taşakmış yok işte. Bu nedir ya? Taşaklarla mı taşak mı geçiyorsunuz hoca bizle ya? Taşak espri dedim böyle olur ya. Yani hoca
Ali hocam.
Hocam gerçekten çok güzel.
muhteşemsiniz hocam. Vallahi sizin esprinizi gerçekten, espri seviyenizi gerçekten takdir ediyorum. Bir konu var. Galatasaray Trabzonspor maçında kenarda MK hocanın gerçekten çıldırdığı anlar var. 8 numara gelsin arkadaşlar.
Evet. Nasıl?
Hep birlikte izleyelim. Bakın hocam nasıl düşüyor. <laughs> Evet.
MK hocam ne yapıyor ya?
Evet, gerçekten gerçekten MK hocam çok severim.
Buradan MK hocama selamlar.
<laughs> Kusura yanlış anlamasın, kusura bakmasın. O da eğlenmiştir.
MK hocam. Yani, hocam buradan bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Sivasspor Teknik Direktörü Abaza Furkan'a. Hocam lütfen şu takımdan istifa edin. Sivas'ın adını kirletiyorsunuz. Lütfen bu takıma bırakın. Yoksa amınızı sikeriz hocam.
Hocam stüdyo karıştı. Seyircimiz burada kahkahaya boğuldu.
He, yok.
Hangisi Ali, hangisi Müslüm?
Ha, yok yok.
Görmüyorum ya.
Ali Durmaz. Müslüm Ozan Kütahyalı.
Neyi karıştı?
Evet sevgili seyirciler, stüdyo karıştı. Bu yüzden yayınımızı burada kapatmak zorundayız.
La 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 la.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
<laughs>
Gerçekten şu an stüdyoda çok saçma şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bir dahaki Pembe Futbol programında görüşmek üzere.
İyi akşamlar hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar cümleten.